Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mantı çorbası hazırlayacağız. Bir diğer adıyla yüksük çorbası. Çorba diye geçiyor ama tam doyurucu bir ana yemek tarifi diyebilirim. Buyurun yapımına başlayalım. Tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edelim. Tereyağı biraz eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı yağda iyice kavuralım. Dilerseniz içerisinde bir adet küçük küçük doğradığınız soğanı da kavurabilirsiniz salçayı ilave etmeden önce. Ben bugün soğansız yapacağım. Salçayı iyice kavurduktan sonra içerisine altı su bardağı sıcak su ilave edelim. Varsa su miktarını azaltıp et suyu veya tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Daha çabuk kaynayabilmesi için kaynar su kullandım bu arada. İyice karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakalım. Salçalı sosumuz kaynamaya başlayınca içerisine bir su bardağı haşlanmış nohut ve bir buçuk su bardağı kadar da mantı ilave edelim. Bu arada bardak ölçüm her zaman olduğu gibi iki yüz mililitrelik. Şöyle bir karıştırıyorum ve baharatlarını ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı dolusu nane ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakacağım. Bu arada ocağın altını kıstım. Kısık ateşte otuz dakika kadar kaynatalım. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Nohut ve mantı yumuşadıysa çorbamız hazır demektir. Yaklaşık yarım saat gibi bir sürede çorbam pişti. Şöyle servis tabağına alıyorum hemen. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir çorba tarifi oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.